Oyun Avcısı kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Zooba oynuyorum gördüğünüz üzere. Ve bugün daha ilk oynayışım ve şu an karakter seçmem gerekiyor. Zooba da aynı bir Brawl Stars oyunu gibiymiş. Şimdi o zaman karakterimizi seçelim. Ben şu ilk baştaki tilki olanın Nix'i seçmek istiyorum. Dengeli olarak biliniyor. Ve seç diyorum. Hadi bakalım. Nasıl oynayacağımızı gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü ee, ee, ne bileyim böyle değişik bir oyun gibi geliyor. Şu an dondu oyun. Hah tamam geldik. Cihazınızı şu şekilde tutun. Tamam tutuyorum şu an. Hayvanat bahçesine hoş geldin diyor. Hoş bulduk. Tüm silahları topla. Topluyorum. Böyle mi oynayacağız? Ha böyle böyle silahlarımız olacak. İyi, harekete devam. Şimdi devam ediyorum patikadan. Ve şimdi adamları sıkacağız herhalde. Aa dur dur dur. Bunu sıkmayacağım. Aha işte uzun atan. Hadi. İşte bu kadar. Sağlık kullanılıyormuş. Sağlığımı kullandım şu anda. Hızlı gitme var. Hızlı git, hızlı gittim. Beni yenebilir misin? Yenerim tabii. O güzel oyunmuş ha. Gerçekten güzel oyunmuş. Şöyle. Zooba'ya hoş geldin. Ya Zoba diye okunuyor ya da Zuba diye okunuyor. Bilmiyorum. Adın ne demiş arkadaşlar? Adımızı ne koyalım? Şu an ada hiçbir şey düşünmedim ha. Ne koyalım adımıza? Ee, Brawl Stars gibi başlıyor. Ne koyalım acaba? Ne koyalım? Ee, evet arkadaşlar, adımı Noob Sude koymaya karar verdim. Çünkü daha oyunu daha yeni oynuyorum. Ee, ve sonralara doğru adımı değiştiririm zaten. Noob Sude olarak kalmaz. Biliyorum çok çok klişe oldu. Ama e, aklıma bu geldi. Pro Sude olarak da geldi ama Pro ne bileyim daha hiç oynamadığım için e, Noob Sude olarak koydum. Şimdi dondu biraz. Habire mi böyle donuyor bu? Yoksa sadece bende mi oluyor anlamadım. Şu an arkadaşlar sıfır kupadayız sanırım. Evet sıfır kupa. Gerçek bir savaş deneyelim diyor. Allah'ım korkuyorum. Hadi bakalım. Yani korkuyorum aslında.
Oh. Yılbaşı özel şey de koymuşlar resmen. Güzel oyuna benziyor. Bir de şey e, ben bunu yüklerken görmüştüm. E, şöyle bir şey de var oyunda. Ok al alamıyorum, tamam. E, oyunda şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bir tane Shelly adlı bir karakter var. Bize yaklaşanı öldürürüm ha. Eyvah orada lan. Oha lan nasıl? Eyvah! Koş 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 koş. Vallahi gideceğiz ha. Bir şeyler yapıyorum şu an. Öldüm ya vallahi. Ama bence ilk oyunum olduğu için normal diye düşünüyorum. dokuzuncu sıradayım şu an. Menü dedim. Arkadaşlar çoktan beri video atamıyorum çünkü ee, tabletim kırılmıştı. O yüzden arkadaşlar, ama şimdi yaptırıldı. O yüzden e, atabiliyorum. Şimdi kasa açacağız. beş saniyede açılacak şimdi. Aç. Hadi bakalım. İlk kasamızdan ne çıkacak? Acaba karakter nasıl çıkıyor onu merak ediyorum ben. Güç puanı çıktı. Normal. Jeton çıktı. Bu kadar mı? Ana. Ayrıntılar. Herhalde buradan yükseltiyoruz. Buradan yükseltiyoruz. elli liraya yükseldi. Hmm, güzel oyunmuş yalnız. Biraz korkuyorum. Bir daha o ateşe gelmeyeceğim. Ben o ateşe geldiğinde öyle bir şey olacağını bilmiyordum. Bilenler olabilir, bilmeyenler olabilir. Ben bilmiyordum mesela. Çünkü daha gerçekten daha yeni oynuyorum. Siz de zaten fark ettiniz. Ben bu oyunu önceden yüklemiştim ve video çekerim diye oynamamıştım. Çok don biraz donuyor yalnız ya. Noob Sude. Noob Sude koşuyordu. Nereye gideceğim ya? Ha şurada yol varmış, tamam. Yol mu bu? Ana bu ne? Aa çalılar var. Ana! Daha yeni görüyorum gerçekten. Ben bunu deniz zannettim. Silah ara. Aha bak ne yaptım ya. Noob Sude prolaşmaya başladı.
Kaçıyorum hemen aldıktan sonra. Prosuda olarak değiştirsem mi be? Vay be, ne güzel oynuyorum lan. Neyse Sude nasıl tamam, hemen öyle cıvıma. Anam ateş. Ateş ateş ateş. Nasıl kaçacağız ateşten? Vur onu. Aha öldürdüm. Lan canını alacaktım. Kaç. Lan öleceğim şimdi ya. Yallah ölüyorum. Of, canım da yok ki basayım. Ne oldu? Ateş geliyor. Kaç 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 kaç. Öldüm. Öldüm sanırım. Aynen öldüm. Kaçın? Üçüncü sıradayım. Ama bence iyi yani. İyi. Sonraki kasa aldık sanırım kasayı yine. Oyun çok güzelmiş ya. Brawl Stars gibi. Ama böyle başlarken istediğin karakteri seçiyorsun. Karakterlerin bir önemi yok sanırım. Sadece savaş şeylerinin, araçlarının bir önemi var. Karakterler e, kimin ne oynadığı için herhalde yani. Hemen açıyoruz şunu da. Sanırım e, kupa yolu da varmış. Brawl Stars mı bundan önce çıktı yoksa Zooba mı e, Brawl Stars'tan önce çıktı? Onu anlamadım. Bu ne? Ne oldu? Ha, altın alacakmışız. Al altını. Almıyor, neden almıyor? Bir şey diyeyim, almıyor. Ben şu anda dokunuyorum. Tamam, aldık bunu. Şu an hiçbir şekilde dokunmuyor bir yere.
Arkadaşlar şu an gerçekten hiçbir şekilde şu an dokunduğum sesini de duyabilirsiniz belki. Hiçbir şekilde basıyorum her yere. Hiçbir şekilde oynamıyor. O zaman ben bir videoyu durdurayım ve bir daha girip çıkayım. Yani çıkıp gireyim daha doğrusu. Evet arkadaşlar, şu anda yeniden giriyorum. Hadi bakalım. İnşallah öyle bir şey olmaz. Yani bir şey diyeceğim. Brawl Stars'taki gibi acaba hesap kurulabiliyor mu? Belki kurulabiliyordur. Giriyor şu. Ee, evet arkadaşlar. Ee, daha demin beni e, attı. O yüzden bir daha e, şu anda giriyorum. Ama attı değil de yani ben çıktım yanlışlıkla. Şimdi bir de jeton verdi yani. Bu kadar. Nasıl çok fazla bir şey vermiyor. Bence biraz yani karakter vermesi lazım bence. Şuradan hemen ödülümüzü alalım. Oh, sonunda alabildik ya vallahi. Ha, her karakterin bir ligi varmış kendisine özel. Ama bu normal ligler böyle. Kupa yolu. Bu da karakterin ligi mesela. Güzelmiş. Bunu beğendim. Sıralama da var. Şu an mağazada bedavaya bir şey alacağım. Beleş. Beleşe bir şey alacağım. Ama çok yavaş giriyor. Brawl Stars bu kadar yavaş girmiyor yani. Süper karakter demeti. Oo, ama bayağı para istiyor ya. Gerçekten bayağı para istiyor. Uf, efsanevi sandık artı iki yüz elli beş bin jeton. Oha. Bayağı para istiyor ama gerçekten değiyor yani. Ama ben almam yani. Premium kaç şimdi abone ol. Ben ben öyle şeyler yapmıyorum arkadaşlar. Yani e, parayla mesela hiçbir oyuna şu ana kadar hiçbir oyuna para yatırmadım. Para yatırmayı da sevmem yani. Neden boşu boşuna para yatırılır ki yani oyuna? Tamam, bu kadardı zaten, başka bir şey yok. Şimdi e, sıralamaya gireceğim. Oradan biraz bakacağım. Oo.
Dilim şeyi aldı. Nasıl? Oha, çok güzel. Şu an global ne? Dur bir dakika. Karakterin e, bu karakterin sıralamasında. Oo, bu karakter çok fazla yok. Mesela şu an en yüksek bin sekiz yüz seksen üç olan. Noob Sude tabii ki noob olduğu üzere <laughs> en aşağıda kaldı. Lokal ne? Türkiye mi? Yo. Oha, bir sürü kişi var. Clans, Clans ne? Oha abi. Oha ama. Oha. bir milyon üç yüz altmış bir bin yedi yüz altmış iki. Yuh. Ödüm bir şey ne oldu ya? Gerçekten çok kötü oldum şu an. Burada da e, ödüllerim varmış. Aa şey bu. Brawl Pass gibi. Ne oluyor? Bu ne? Efsanevi sandık. Ana! Oha, terlik çıktı vay be. Ha, kutsal sandalet. Suda yürümeni sağlar. Ha, demek ki suda yürümemi sağlar. altı yüz üç. Oo, bayağı geldi. Ha, buna abone olmak lazımmış. Ama ben olmak istemiyorum ya. Gerçekten şu an hiç oynama, hiç olmak istemiyorum o yüzden. Ödülü al diyelim. Yani bir sürü ödül veriyor gelişte. Hemen gelişte yani ödev, ay ödev diyorum. Ödül verilmesi yani bence çok hoş bulmadım ben bunu. Çünkü de kaç dakika oldu, sadece iki maç oynadık. Zaten birincisinde de kaybettik hemen. Ee, her şey o kutsal sandaleti giyeceğiz. Donan. Donan. Ha, bu ne yapıyor diye bilgi bakacağız. Ha, dolan, donan, ay donan bir şey yap artık. Aa, arkadaş da ekleyebiliyor musun? Ama benim hiç arkadaşım yok. Neyse. Şuraya bir bakmak istedim. Bir tane kutu varmış açılacak. Evet, Nix'e geldi. yedi tane jeton. Çok bir şey gelmedi yani. Topla ödül. Oğlum bu kadar çok şey verilmez ya. Daha baştan. Allah Allah. İki tane maç yaptık şunun şurasında. Fiş diyor. Bir şey alalım. Al şunu fişi. Bir şey al. Nix'i yükselteceğiz daha. Oha ama. Çok şey aldık ya.
Benim Brawl, Brawl Stars'ta bu kadar param yok yani, gerçekten diyorum. Girişte yani bu kadar verilmez. Şimdi bunu da yükselteceğiz. Uf. Daha var ya, daha maç yapacağız ya. yüz elli liraya. Siz bana o altınları vermeseydiniz kardeşim. Of. Çevik ve kurnazmış bu. Seni gidi çevik ve kurnaz. Allah'ım bir tane daha ödül varmış. Ücretsiz kasa açmaya da ödül veriyorlar yani. Bu kadar da olmaz. Evet, hemen başlıyoruz. Ay gerçekten yoruldum ya. Yemin ederim şu anda var ya. Yükleniyor. Hadi hadi, oyun mu yüklüyorsun kardeşim ya? Of. Heh, başladı. Ne, ne oldu? Tekli hafif. Tek hesaplaşma gibi mi? Ana sanırım tek hesaplaşma gibi. Lan! Ama yani başta da... Oha. Şunu hemen alıyorum şuradan. Aldım. Şuradan da hemen şu bombayı alıyorum. Aldım. Kaçtım ondan. Onlar biraz didişsin. Orada şu an benim onları görünmemem lazım. Şu an on iki kişi var. Ben de dahil sanırım yani bu. <laughs> Ne lan? <laughs> Koruma mı? Ana korumalar da mı var? Oha. Ben hiç böyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Koruma diye bir şey de var oyunda. Hemen şuradaki oku almayı. Oh çok güzel kaçtık ama ya. Mis gibi kaçtık ha. Kaçtım hemen oradan. Koşuyorum şu anda. Eyvah, bir kişi daha var, dur. Kaçsana. O şu an beni orada zannediyor. Ama orada değilim. Ne oldu, altın kazandık.
Şunlar da alınmıyor ya. Ben ne güzel ok alacaktım. Of. O ne? Ha, alınamıyor değil mi bunlar? Of. Bunda alan var mı? Allah, korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Eyvah, ateş geliyor. Kaç ateşten, kaç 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 kaç. Oğlum beni de oradan vurma ya. Ne oldu? Seni öldüren dedi. Yüzüme vurmayın. Bir dahakine sen kazanırsın dedi oyun bana. Hadi lan çık. Üf. Ne oldu? Şimdi bunu açacağım. Hemen açıyorum. Orman Ligi. Nasıl olmuş? Mevcut öğeler. Altınımı da alıyorum hemen. Bu ne ki? Şu an karakter falan mı aldık? Ha, şöyle bir şey varmış. Bu ligden itibaren alınabilecek şeyler. Sandıktan mesela çıkıyormuş bunlar mesela. Ha, güzelmiş. Özel paket de varmış ya. Allah'ım, bir tane daha kutu var, dur. Ay. Oo, beş dakika sürüyormuş. Neyse. Oy. Dur bir dakika, mesajlardan iki tane mesaj gelmiş. Ay öldüm ya. Uykum geldi yemin ederim. Şu an bir yatakta oynuyorum bunu. Uykum geldi. Aa, böyle etkinlikler açma varmış. Takım ikili oynayak ya bir kere, merak ettim nasıl oluyormuş. Son şans. Bir oynayalım bakalım. Ekibin dolmamış. Takımına rastgele oyuncular atılacak. Zaten biliyorum onu. Brawl Stars gibi aynı. Bam bam Şu an biz oradayız. Korumalar da var. Korumaları da geçeceğiz. Takım ikili. Hadi bakalım, Noob Sude ile iki bin yirmi bir gelmiş. iki bin yirmi bir. Şu an ben suyun üstünde de yürüyebiliyorum. Eyvah, bunun üstünde yürüyemiyordum. Koş hızlı git yahu biraz. Arkadaşımın peşinden gideceğim ki ee, belki bir şeyler yapar, <laughs> bilmiyorum. Şu anda suyun üstünde yürüyebiliyorum. Öldürdüm. Sadece yirmi beş oyuncu kaldı. Çok az kalmış kardeşim. Çok az kalmış vallahi ya. Neden söylemedin bize bundan önce? Takım arkadaşım şu an çok iyi oynuyor ha. Benden daha iyi oynuyor. Vay be. <laughs> Ama hızlı işte. Hızlı gitsem geleceğim de. Eyvah dur, buradan gidilmiyordu. Kardeşim bir beni beklesene. Ben de gireyim. Şurada bombalı çatışma varmış. Öldürdüm bir şeyleri, anlamadım ben de. Of, sinyalim yavaş ya gerçekten. Niye oraya atıyorsun? Lan ateş geliyor, kaç. Nereye gideceğiz? Ne oluyor? Gelsene. Cam bas, cam bas. Lan ne oluyor? Herhalde cam bastıkça oluyor bu. Takım arkadaşımın yanına gidiyorum şu an. Kim kalmış ya daha? Şaşıyorum gerçekten, kim kalmış olabilir ki? Biz kaldık. Ha, vay be. Neredeler kanka? Aa, şöyle de vurulabiliyormuş. Daha yeni öğreniyorum. Ben normalde hep üstüne bastım. Kutsal ayakkabının sesi. Kutsal sandalet. Lan! Artık bir şeyler atacağım. Mecburum yani atmaya yok. Kaç. Vuruşun siz birbirinize artık orada.
Bir tek şu kaldı kanka. Tamam, bunu da alırız diye düşünüyorum. Şu anda yalnız biraz kötü gidiyoruz. Ama iyi gidiyoruz yani. Biraz kötü gidiyoruz yani. Çok fazla değil. Ah öldüm. Kanka yardım et. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. E, bugün sizlere Zooba'yı e, gösterdim. Aslında göstermeyi oynadım arkadaşlar. E, bence güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Merak etmeyin eğer istiyorsanız tabii. E, bu bölümün yani Zooba oyununun devamı gelecek arkadaşlar. Hatta şu an açılmamış olan kutularımız var. Şu an hemen bunu dokunup açıyorum. E, sonraki videoya kalacak. E, şimdi açmayacağım. E, o zaman arkadaşlar oyunla kalın, sağlıcakla kalın, evde kalın, maskenizi takın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.